Ceren.
Ne? Bunu mu istedin? Bundan mı? Ne var Ceren?
Umut'u özledim ya.
Ay bir dakika ya. Ne Umut'u özledim ne? Ay saçmalama.
Evet, arayacağım, çağıracağım.
Ay dur. Hayır.
Evet.
Melda bir dakika. Aramak falan yok. Bir dakika önce bir düşünelim değil mi? Bir konuşalım. Bir fevri hareket etmek rezil olursun vallahi ya.
Ne rezil olması ya. Fevri falan hareket etmiyorum herhalde. Düşündük bir şeyler. Var. Bak. Var. Bu en son geldiğinde bunun sevdiği çakmağı var ya. Hani Galatasaray'dı ya.
Ha.
Arka cebindeydi. Önemli de bu çakmak onun için. Arka cebinden düştü çakmak.
Ha.
Ben de böyle ayağımla ittim. Hani kalsın ne bileyim ben falan öyle istedim işte.
Ha.
Şimdi işte hani buldum çakmağını hani gel al ben mi getireceğim ayağına falan gibi bir hani tonla öyle bir histe. Çakmağını almasını söyleyeceğim.
Bravo. Melda.
Öyle ya.
Bu fikri mi buldun sen? Müthiş ya. Harikasın sen. Yani adama diyeceksin ki arayıp sana bir çakmak lazım diyeceksin.
Yani.
Kızım adam 1 liralık çakmak için niye kalkıp gelsin? Ay.
Ne yapacağım ya?
Dur bir dakika sen.
Ne olur o zaman bir lütfen bir şey söyle yani.
Tamam bir dakika sakin ol.
Özledim ve şu an gelmesini istiyorum ve bunun için bir çözüm bulmak zorundasın bana.
Tamam ben buldum ya dur.
Kalbim kazındı ya.
Sen sakin olur musun? Ben buldum madem bu kadar özledin bu adamı. Ben sana harika, her zaman çalışan bir koz öneriyorum.
Evet dinliyorum. Hemen söyle.
Korkuyorum gelsene.
O ne be?
Heh. Şimdi arayacağız.
Evet.
Şimdi diyeceksin ki elektrikler kesildi.
Heh.
Çok korkuyorum. Sen gel, elektrikler tekrar geldiğinde de git diyeceksin.
Öf, saçmalama. Niye gelsin ben korkuyorum diyeceğim.
İşte tam da sen korkuyorsun diye gelecek kızım. Yani ona şu hissiyatı vermiş olacaksın. Sığınılacak bir liman, bir kahraman. Çok büyük bir ego tatmini var bunun ucunda. Ha? Ya.
Nice. Güzel fikir.
Harika fikir. Şimdi bunu arayacaksın sen. Ben böyle bir arka odalara bir yerlere saklanırım.
Tamam. Tamam.
Siz de ben yokmuşum gibi artık takılırsınız.
Tamam.
Tamam mı?
Üstümü falan değiştireyim mi?
Tamam artık öyle yaparsın.
Ay, dur heyecanlandım. Dur. Dur.
Bir şey söyleyeyim mi ben sana? Bu gece Umut'un kalbi senin için atıyor olacak. Al, al buraya da yazıyorum.
Bak Melda. Buraya gelirken baktım apartmanda bütün ışıklar cıvıl cıvıl yanıyor. Bir burası karanlık. Yani ben buraya geleyim diye sigortaları falan indirdiysen yapma. Gideyim açayım.
Ya hayır Umut, saçmalama. Her akşam bu saatlerde böyle elektrikler kesiliyor. Sonra garip garip sesler duyuyorum.
Öf ama yani Melda. Hep aynı terane. Hep aynı terane Melda.
Duydun mu?
Duydum, duydum, duydum ama ya cereyan yapmıştır. Ne bileyim pencere falan açıktır.
Ya hayır, pencereler kapalı. Gerçekten. Bak bazen koridorda böyle tuhaf varlıklar da görüyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman Melda bak bence sen şey yap. Bir psikiyatra falan görün. Allah. Tamam, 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 tamam Melda.
Duydun mu?
Duydum, duydum bak bu ceryandır tamam mı?
Çok korkuyorum. Ceryan değil diyorum sana. Bak bazen kadın silüeti görüyorum. Kadın çığlığı duyuyorum diyorum sana. Korusana beni, koru.
Tamam, tamam, tamam kızım tamam. Sakin ol, sakin ol, korkma.
Tamam bak sen varsın diye korkmuyorum zaten.
Tamam ben buradayım. Tamam ben buradayım, korkma ya.
Bak sen varsın diye korkmuyorum.
Ya
Bütün senin cesaretin, bütün o gücün yanımda şu an hissediyorum. O yüzden bak derin nefes alıyorum ve korkmuyorum.
ben sana gördüm gördüm de ben sana bir şey soracağım.
Gördün mü? İyi ki varsın.
Bu sen de bu hani silüet falan bir şeyler diyorsun ya sen kadın.
Evet.
Bu çok korkunç mu ya? Nasıl bir şey? Nasıl bir şey görüyorsun sen?
Yani işte böyle görüyorum ama o önemli değil çünkü önemli olan şu an benim korkmamam.
Tamam. Sakin.
Tamam mı? O yüzden bunları bana hatırlatma.
Tamam.
Hazır sen varsın görmüyorum, korkmuyorum. Lütfen bunun konusunu açma artık.
Tamam. Da merak ettim hani nasıl?
Beni bu yüzden çağırdın. Korkmayayım. Bir geceyi korkusuz geçireyim. Şurada rahat geçireyim, tamam mı?
Tamam. Tamam Melda tamam.
Konuşalım biraz.
Şu koridordan mı şey yapıyor geçiyor?
Ya tamam boş ver diyorum. Boş ver. Konuşalım lütfen, biraz konuşalım. Buna gerçekten çok ihtiyacım var. Niye anlamıyorsun?
Nasıl konuşacağız anlamıyorum ki. Sen böyle her gördüğün silüette beni mi çağıracaksın ya?
Ama korkuyorum.
Bak şimdi sor.
Bir şey soracağım. Beni unutabilir miyim?
Ben gideyim içeriye bir bakayım.
Ya!
Ben gideyim
Ya! Ya!
Ya ben gideyim içeriye bir...
Hayır ya! Hayır ya! Hayır!
Melda saçmalıyorsun ama.
Korkuyorum. Hayır! Bırakmam seni. Bırakmam seni. İçe sarıl bana. Lütfen sarıl.
Allah'ım ya Rabbim bir dur be kadın.
Gitme lütfen. Gitme diyorum.
Allah Allah.
Korkunç içerisi. Umut! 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 Bayıldı.
Ay ben korkunun dozunu biraz abarttım bunda.
Evet. Bayıldı. Güya bu adamın kalbi bir atacaktı bu gece.
Ama ne var canım, kalbi senin için durdum o da bir şey. Ay hiçbir şeyden de memnun olmuyorsun. Ve getirdik adamı sana. Umut neticede.
Umut! Umut! Su!